Yılmaz, yemeğini buraya getirdim. O mendeburların yüzünü görme diye.
İyi yapmışsın kurban olayım. Gel otur beraber yiyelim.
Ben yedim ama oturayım seninle.
Züleyha yarın çarşamba. Yarın Demir Bey'i havaalanı bırakmadan evvel Şerefe Ağacı'ya uğrayacağım.
Hazır mıdır acaba hüviyetler? Allah'ım bir aksilik çıkmasa ya.
Çıkmaz çıkmaz.
Züleyha, burada mısın?
Niye geldin ya bu?
Nasıl tahmin ettim burada olduğunu ama? Tepsiyle giderken gördüm. Dedim Züleyha abisine yemek taşıyor.
Ne oldu, sen niye geldin?
Ha, Demir Bey seni çağırıyor.
Niye, ne yapacakmış ki Demir Bey Züleyha'yı?
Bilmiyorum, çağır odama gelsin dedi. E hadi bekletme, kızmasın. Hadi sene.
İyi madem, hadi gel gidelim beraber.
Beni değil, seni çağırdı. Sen git, ben Yılmaz'ı bekleyeyim. Yemeği bitince tepsisini de alır götürürüm mutfağa.
Yılmaz kendi tepsisini kendi götürür Gülten.
Abine Yılmaz dedim, ses etmedi. Ben abime Gaffur desem var ya, uf, ağzımı kırar.